O yaman aman, nasıl yanan. Ağva'ya gidiyoruz. Ağva Şile'ye bağlı bir kasabadır. Çok güzel park yapılmış ve parkta bisiklet parkurları ve yürüyüş parkurları mevcuttur. Park denize sıfırdır. Plajı vardır. Burada bisiklet kiralayabilir. Bisiklet kirası şu an 20 TL'dir ve 2 kişilik. Alışveriş yerleri ve restoranlar parkın etrafında mevcuttur. Çok güzel dondurma satış yerleri vardır. Şile'de olduğu gibi Ağva'da da Şile bezi ürünleri çok revaçtadır. Resim çekilecek çok güzel yerleri mevcuttur. Sahil manzaralı plajda kafe ve restoranları vardır. Bugün hava rüzgarlı olduğundan dolayı deniz dalgalıdır.
Ve bu fenerin etrafında balık tutan bay ve bayanlar çok görülmektedir. Manzara harika. Çok güzel otobüs terminali mevcuttur. Buraya Üsküdar'dan Şile Ağva otobüsleri gelmektedir ve buradan Şile ve Üsküdar'a seferler yapılmaktadır. Ağaçtan yapılmış camisi vardır. Çok güzel manzaralı nehri ve nehrin etrafında restoranlar görülmektedir. Burada deniz bisikletleri kiralanabilir.